Buradaki fonksiyonun f'in tersini diğer tarafa atarsak gx eşittir f x artı bir olarak bulunur. Diğerini yapacak olursak burada da fx eşittir g'nin tersi diğer tarafa g olarak geçer. Parantez içerisinde x eksi a eksi iki olarak yazabiliriz. Şimdi geçiş yapmak istiyoruz. Dolayısıyla fx artı biri fx cinsinden yazacak olursak x yerine x eksi bir yazalım. Burada da yazdığımız zaman sağ taraf fx olur. Burada da eşiti g x eksi bir olarak bulunur. Fx hem bu ifadeye hem de bu ifadeye eşitse bu iki ifade birbirine eşittir. Dolayısıyla x eksi bir eşittir x eksi a eksi iki olur. X'ler gider. A ile eksi bir yer değiştirdiğinde a'nın değerini eksi bir olarak buluruz.